Sayın milletvekillerim, Garnizon Komutanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli hazırun, çok kıymetli Adanalı hemşehrilerim, geleceğimizin teminatı kıymetli gençler. Sözlerime başlarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Millet olarak tarih sahnesinde yerimizi aldığımız günden bu yana hep özgür olarak yaşamaya, adaletli olarak davranmaya, şerefimizi, namusumuzu korumaya, kimsenin bu değerlerine en ufak bir zarar vermemeye ve kendimizi huzur içerisinde, sağlık içerisinde her geçen gün geliştirmenin gayreti içerisinde olduk. Ve bunları yaparken aynı zamanda tarih sahnesine çıktığımızdan bu yana da hep özgür olduk, özgür yaşadık. Asla birinin boyunduruğunun altına girmeyi de kabul etmedik. Ve bu saydığım bütün değerleri kendimiz dışındaki tüm milletler içinde aslında istedik. Yaşadığımız her coğrafyada, hüküm sürdüğümüz her yerde bütün insanlar içinde aynı şeyleri arzu ettik ve onların da şerefine, haysiyetine, namusuna, özgürlüğüne, kişisel haklarının gelişmesine hep destek olduk, katkıda bulunduk. Ve nihayet merkez olarak Anadolu coğrafyasını seçip buraya yerleştik ve bu coğrafya merkezli olarak cihanda aziz milletimiz hüküm sürmeye başladı. Ancak Dünyada birçok millet, birçok insan kendileri dışında hiç kimseye özgürlük hakkı tanımak istemiyor. Onların inancını yaşamasını, yaymasını istemiyorlar. Onların bizim kutsal saydığımız birçok değerleri kutsal saymayıp birçok insan için, hatta kendileri dışındaki tüm milletler için de bunu çok görüyorlar. Hatta onlara layık da görmüyorlar. Dolayısıyla böyle iki anlayış karşı karşıya geldiğinde elbette ki bir çatışma, bir mücadele ortamı da doğacaktır. Dolayısıyla yüzyıllardan beri bu mücadele hep bizim milletimizle bu değerleri hedef alan milletler arasında süre gelmiştir. Ve bütün bu mücadelenin üzerine bir de dünyanın en kıymetli coğrafyasını siz vatan olarak seçmişseniz, bu güzel coğrafya, herkesin de gözdesi olan bu coğrafyaya elbette ki bu ilkelerden yoksun milletler ve devletler göz dikip bunun karşılığında da insanlıktan nasibini almamış her türlü tavır, davranış, eziyet ve muamelelerle buraya saldırabilecekleri çok doğaldı. Ve son 300 yıldan beri sürekli bu saldırılarla karşı karşıya kalındı. Ve bu saldırılar neticesinde artık Anadolu coğrafyasına bu millet sıkışmış oldu. Ve burada da artık bu milletin varlığı çok görülmeye, bu kıymetli vatandan atılmaya ve millette tarih sahnesinde silinmek için son bir hamle daha yapılması gerekiyordu. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede kahramanca mücadele vermiş bu milletin artık yorulduğu ve vatanını savunmak gibi bir gücünün, takatının kalmadığına inanıyordu düşman kuvvetleri. Son bir hamleyle Anadolu coğrafyasını dört bir yandan kuşatmaya başladılar. Ve belli oranda da işgal ettiler. Bu işgale karşı aziz milletimiz boş durmadı ve hemen hızlıca direniş refleksini göstermeye başladı. Bu direnişin en efsane olduğu, dillere destan olduğu illerden bir tanesi, ilki en başta geleni Burada görev yapmaktan şeref duyduğum aziz Adana'da oldu. Ve güzel Atatürk'ümüze de Kurtuluş Savaşı'nın ilhamı, cesareti ve fikri konusunda da kaynaklık teşkil etti. Ve hızlıca kendi coğrafyasındaki düşman kuvvetlerini çok acılar, çok sıkıntılar çekmesine rağmen büyük bir kahramanlıkla Çukurova coğrafyasından söküp attı. Ve Ankara hükümeti bu kahramanlık sonunda batılı güçler tarafından tanınmak zorunda kaldı. Ve hem Adana'da hem diğer yörelerdeki direnişler yapılıyor olmasına rağmen herkes Adana kadar şanslı değildi. Dolayısıyla bütün bu mücadelelerin örgütlenmesi, bir bütün olarak mücadele verilmesi için elbette ki bir lidere, bir kahramana, vatanı, milleti, inancı için hiçbir fedakarlıkta bulunmaktan çekinmeyen büyük bir lidere ihtiyaç vardı. Ve hem Yıldırım Kuvvetlerinde bir ordu komutanlığından Adana'ya geldiğinde, işgalle ilgili ilk konular görüşüldüğünde, hem buradan İstanbul'a gittiğinde o meşhur hayıflandığı ve artık herkesin hafızasında kazındığı birçok sözü ve birçok tavır davranışı var. Dolayısıyla o hızla, o refleksle Anadolu'yu hızlıca dolaşıp bu aziz milletin yüreğindeki özgürlük duygusunu, vatan aşkını bir bütün halinde toparlayıp düşmana karşı mücadele ruhunu tekrar dimdik ayağa kaldırdı. Ve biliyorsunuz dört cephede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde aziz milletimiz, kahraman ecdadımız hakikaten yıllarca savaşta yorulmuş olmasına rağmen eşi benzeri görülmemiş büyük bir kahramanlık hikayesi yazdılar ve bu destansı mücadeleden sonra da düşmanı tamamen yurdumuzda attılar. Bu atılmadan sonra bu değerleri, bu söylediğim, anlattığım konuları iliklerine kadar bilen Atatürk, bu güzel coğrafyada yine özgürce, rahat bir şekilde Yaşayabilmemizin bir şartının da bu güzel coğrafya yanında aynı zamanda iyi de bir iklim olması gerektiğini düşündü. Bu iklim ise Cumhuriyet iklimiydi. Çünkü insan onuruna yaraşır, bu milletin mizacına en uygun olan özgürlüğümüzü, inancımızı, şerefimizi, onurumuzu, kültürümüzü en iyi geliştirebileceğimiz, toplumun her kesimini kırsalından, şehirlisinden, çocuğundan, kadınından, erkeğinden, yaşlısından, gencinden, toplumun her kesimini kucaklayabilecek bir iklime ihtiyaç vardı. Bu iklim ise Cumhuriyet iklimiydi. Ve güzel Atatürk bu güzel iklimle ancak bu milletin buluşup büyük bir hamle yapıp arzu ettiği refah seviyesine, arzu ettiği medeniyetler seviyesinin üzerine de çıkabileceğine kanaat getirip Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nin hemen akabinde 99 yıl önce bugün Cumhuriyeti ilan etti. Ve o gün bugündür hem kendisinin yaşadığı dönemde hem de kendisinden sonraki dönemde bu aziz milletin evlatları Cumhuriyete ve Cumhuriyet'in değerlerine sımsıkı sarıldılar ve Cumhuriyet'in hazırladığı bu ortamda da her açıdan gelişmek için çaba gösterdiler ve hakikaten millet olarak, devlet olarak iyi de bir noktaya geldik. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hem ulusal kurtuluş mücadelesinde hem de ondan sonraki dönemde bu ülkenin kurulmasında, ilerlemesinde, gelişmesinde seve seve canını vermiş tüm şehitlerimizi, ebediyete irtihal etmiş tüm gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ve onun ilkeleri, Cumhuriyet'in değerleri doğrultusunda da önümüzdeki dönem içerisinde yılmadan, bıkmadan, usanmadan bu ülkenin gelişmesi, bu milletin yücelmesi ve bu devletin daha güçlü olması için elimizden gelen her şeyi yapacağımıza da sizlerle beraber söz veriyorum. Ve hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutluyorum. Nice Cumhuriyetli bayramlarında birlikte olmak üzere özellikle bir asrı devireceğimiz muhteşem gelecek yıl kutlayacağımız Cumhuriyet Bayramı'nda tekrar sağlık içerisinde beraber olmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.